Filtre bana makyaj yaptıracak. Kontürle başlıyoruz. Uygulayacağım her şeyi. Sırada makyaj sabitleyici var. Oldu mu? Bakalım. Göz makyajı. Farımı dağıtmakta çok zorlandım gerçekten. Allık. Tüm bunların üzerine fondöten gelmez diye düşünüyorum. Şu kaşlarımı sabitlesem süper olacak ama tamam. Pudradan devam edelim. beşe koyduk. Hadi bakalım. Tamam. Sakinim. Sakinim. Aslında doğal durdu sanki allığım falan. Kirpik de takabilirim. Benim bir kirpik takasım gelmiş. Bunu da yediye koyduk. Lip gloss. Güzel gidiyor bence. Primer ne alaka ama. Üstünde primer Primer bile isteme, beni sürme diyor. Evet, son vuruş. Bir de bana kaşlarımı sabitlettir artık. Ben böyle kaş sevmiyorum. Bakın günlük hayatımda kaşlarımı sabitlesem, bir gloss sürsem bana çok yetiyor biliyor musun? Bay bay.